Tayland'dan selamlar. Oh. Thank you very much. Oh, amazing. Perfect. Allah, Grab'den çağırdık Tayland'da. Normal taksiler de 800 baht'tı. Bu da 800 baht. Ama 10 kat daha iyi araç. Şeyde de aynısıydı. Uber'de, Dubai'de de Lexus geliyordu sürekli. Hindistan'ın gürültüsünden, bağırışından, çağrışından sonra tabii Tayland'da böyle sakin sakin gidiyor olmak biraz garip geldi bize ilk dakikada. Şimdi Phuket'in meşhur merkezindeki Patong'da bir tane otelde kalacağız 5-6 gün. Ondan sonra başka bir adaya geçeceğiz. Çatı malzemesi gidiyor vallahi, çatı izolasyonunda kalite. Oo. Phuket'teki odamıza geldik. Tabii ben Hindistan'da 3-4 gündür aralıksız çok çılgın Hint yemekleri yediğim için mideyi biraz bozdum. O yüzden bugün birazcık enerjim böyle düşük. İnşallah günün ilerleyen saatlerinde ya da en azından yarın tekrar enerjim yerine gelir. Очень плохо выгляжу. Или не очень.
Ты меня спрашиваешь? Нормально.
Yani Hint yemeğini yedik yedik. Vallahi mahvoldum ya. Yani midem, bağırsaklarım komple. Dediğim gibi bir hafta boyunca Arap ve Hint yemeği yemekten Tayland'a geldik. McDonald's'ta bir şeyler yiyerek başladım. İnşallah yarına iyileşirim. Burada Phi Phi Adası, James Bond Adası, buralara gitmemiz lazım. Phuket'in kendi içindeki bütün plajlara gitmemiz lazım. Sesim de çıkmıyor. İnşallah enerjiyi arttırıp patır kütür saldıracağız ondan sonra. Phuket'teki ikinci gün 24 saattir hiçbir şey yemedim. Mide biraz daha iyi, halsizlik biraz daha az. Ama bakalım kendimize gelmek için çabalıyoruz. Üçüncü günde Tayland'da artık tam olarak iyileşememiş olsam da gezilere başladım. Sabah Patong plajında denize girdikten sonra bugünkü ilk durak Big Buddha durağı. Big Buddha durağına tuktukla gidiş dönüş bir anlaşma yaptık. Evet, Phuket'te dağın tepesindeki Big Buddha'ya geldik ama bu çok büyük bir şeymiş. İnsanları görüyor musunuz yanında? Ben böyle fotoğraflarını, videolarını görüyordum internette de. Ya ben böyle büyük bir heykel zannediyordum. Büyük müyük değil, devasa bir şeymiş bu böyle. Bayağı büyük bir şeymiş. Поднимаемся? Çok güzel ya.
Evet, dünyanın büyük harikalarından bir tanesi olsa gerek Big Buddha. Burada Phuket'in böyle yarısını falan gördüğümüz bir alanın üstünde, bir dağın üstünde kurulmuş. Etrafımız yemyeşil tropik ormanlar. En yukarıda da bu Big Buddha'yı görüyoruz. Buradan da böyle aşağı doğru ciddi bir iniş var. Buraya bir park yapmışlar, bilmem ne yapmışlar. Aşağılarda da turist atraksiyonları devam ediyor. İşte ATV makinalardır, at sürmedir, fil sürmedir, bilmem ne sürmedir. Big Buddha'yı da gezdik. Hastalığı atlattıktan sonraki gezilerimizin ilkiydi. Devamında artık yine birkaç yere gittikten sonra Phuket'teki gezimizi bitireceğiz. Zaten 3 haftadır çok çılgın yürüyor olduğum için Phuket'i birazcık daha hastalık ve dinlenme üzerine geçirmiş olduk. En azından burayı gördük. Gerçekten de harika bir yermiş. Evet, Tayland'daki yemeklerimizden ilki sarımsak soslu kızarmış balık. Herkese afiyet olsun.
Tabii Şubat ayında artı 30 dereceyi görmek insanı ayrı bir şımartıyor açıkçası. Bu imkanı bulabildiğimiz için Allah'a şükürler olsun. Bu harika gün batımında herkes fotoğrafları çekilmek için sahili doldurdu tabii. Biz de gidelim, güzel birkaç tane fotoğraf çekelim. Hele bir de böyle ıslak kumlara silüetinin vurmasıyla gayet güzel bir görüntü oluşuyor. Понимаешь?
Да.
Evet, bir gün batımında daha Phuket'te beraberdik. Yolculuğumuz devam ediyor.
Делать.
Ну, будем есть нормально, там по 100 бату. Три раза в день 600.
Почему тоже считал по 6?
Evet, biz de aldık kardeş bike'ımızı. Şimdi burada değişik plajlarına, dağlarına, ovalarına Phuket'in. Laem Sing plajıymış burası. Biz biraz daha ilerideki Surina plajına doğru yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Topu topu 300 bahta kiralanabiliyor günlük bike. 300 bike dediğimizde 150 TL ama tabii bu biz kısa süreli kiraladığımız için biz 2-3 günlüğüne kiraladık. Sonra zaten Phuket'i terk edeceğiz. Eğer aylık kiralarsanız yani o zaman yarı yarıya düşüyor fiyat. Neredeyse 150 bahta geliyor. 75 TL. Vallahi Asya'nın en sevdiğim yanı da bu Hindistan cevizleri, içi böyle su dolu ince bir tabaka Hindistan cevizi var. Bilenler tabii ne anlatıyorsun diyordur ama belki bilmeyenler vardır izleyenler içinde. Phuket'in en temiz plajı Surin'de öğlen yemeğimizi yiyoruz. Papaya salatası Tayland'a geldiğimden beri yememiştim. Normalde tatlı bir meyve ama çok acılı, güzel, değişik de bir salata yapılıyor. Afiyet olsun. Очень вкусно. Of, çok. Tayland'ın zaten yemeklerinin en büyük özelliği bütün yemeklerin aynı anda hem acı hem tatlı hem ekşi olması. Bunun kendine has ayrı bir güzelliği var. Ben de seviyorum bu üçlü birleşimi.
Прикольно у них музыка играет.
Abiden bir ananas shake istedik. Maşallah yarım ananası da koyup getirmiş.
Şehir olarak da açıkçası 2 yıllık pandemi sürecinin ardından Phuket tertemiz bir hale gelmiş. Sokaklarda hiçbir koku rastlayamıyorsunuz. Herhangi bir hayvan yok. Böyle su akıntılarıdır, çöplüktür, çöp birikintileridir. Yok. Birkaç yıl önce kral plajlarda şezlong kullanılmasını yasaklamıştı. Aslında çok yerinde bir karar. Burada gördüğünüz gibi gayet temiz şekilde hem de konforlu şekilde insanlar güneşlenebiliyorlar, dolaşabiliyorlar, denize girebiliyorlar. Şezlonglar da böyle ağaç hizasının arkasına atılmış. Natalya Hanım kendisine bir keşulu kızarmış tavuk sipariş etti. İnanılmaz güzel görünüyor. Kusura bakmayın, bunlar tavuk değilmiş. Deniz ürünüymüş, kızarmış bir tane. Burada karidesi görünce fark ettim ki bunlar da aslında tavuk değil, kalamar. Balık derisi cipsi aldık. Yengeç aromalı. Şuradan da göstereyim. İnanılmaz tatlı ve inanılmaz acı. Nefes alamıyoruz. İnanılmaz acı. Öldürüyor. Almayın arkadaşlar. Evet, şimdi Phuket'in meşhur böyle Bali tarzı güzel Instagram kafelerinden bir tanesine geldik. Mado Bua isminde. İçeride böyle çok güzel lotus çiçekleriyle oluşturulmuş bahçeler var. Çok güzel alanlar var. Bakalım içeride inceleyeceğiz. Aman Allah'ım, ne güzel bir yer yapmışlar. Bakalım, biz de sıraya girdik, bekliyoruz. Sovyetler Birliği spor yapma sırası gibi mi diyelim, ne diyelim, yoksa ekmek sırası gibi mi diyelim Tayyip Erdoğan zamanı. Orada da böyle Instagram'da fotoğraf video çektirme sırası. Manzaradan dolayı 5 katı para bayıldığımız mandalina aromalı soğuk çayımızı da içelim. Herkese afiyet olsun. Birazdan da yine YouTube ve Instagram sayesinde dünyanın en ünlü plajlarından biri haline gelmiş bir plaja gideceğiz. Phuket Havalimanı'nın hemen dibindeki plajın üstünden çok düşük mesafede, çok yakın mesafede uçaklar geçiyor. Evet, adanın kuzeyinde, havaalanının arka kısmında üstünden uçakların iniş yaptığı plajlardan bir tanesine geldik. Evet, havaalanının dibine geldik arkadan yürüyerek. Türk Hava Yolları uçağı da orada bekliyor. Evet, geliyoruz. Hadi bakalım. Yine uçmadı ya. Sola döndü.
Vallahi nedendir bilinmez. Bugün bütün uçaklar ters taraftan iniş yaptılar. Hiç böyle bir tepemize uçak iner video çekemedik buraya kadar gelmiş olmamıza rağmen. Bir tane böyle rap'e benzeyen bir kulüp var aslında, Sugar. Girmeyi düşünüyordum ama kısmet değilmiş. Ayrıca burada dünyanın en ünlü 100 kulübünden bir tanesi olan Illusion'da bulunuyor. Onlar da eskiden hip hop çalıyorlardı. Birazcık daha tekno ve kulüba dönmüşler. Hemen şurada. Ayrıca içeride de sigara içilmek serbest olduğu için girdim ama koşarak geri çıktım. Çünkü o dumanın içinde nefes alamıyorum. Nefret ediyorum. Şurada New York diye bir yer var. Çok güzel canlı müzik yapıyorlar. Her akşam tıklım tıklım oluyor.
That's right. I said, hey, come on.
Bunlar da travesti ablalar. Fotoğraf çekilmesi 100 baht. O yüzden kaçıyorum ki benden de para istemesinler. Bir de bu böyle pimpon show dedikleri var. Çok kalitesiz. Kimseye önermiyorum. 2022 yılında Tayland'da marihuana legal hale geldi. Dolayısıyla artık yasal olarak birçok yerde satılabiliyor. Özel barları, kafeleri de var, eczanelerde de bulunuyor. Sokakta ufak satıcılar da var. İşte bu gördüklerimiz de onlardan bazıları. Böyle çok tatlı mekanlar yapmışlar. Biz kullanmıyoruz ama kullananlar için güzel bir hizmet.